Yunus Emre Enstitüsü tarafından bu yıl yeniden hayata geçirilen Türk Mutfağı Yaz Okulu, gastronomi üzerine sosyal medyada geniş takipçi kitlesine sahip isimleri Türkiye'de buluşturdu. on üç farklı ülkeden gelen katılımcıların ikinci durağı Konya oldu.
Anadolu'nun en zengin mutfaklarından bir tanesi.
Konya Olgunlaşma Enstitüsü'nün ev sahipliğinde gerçekleşen programda katılımcılar Türk mutfağı hakkında bilgi aldı. Ardındansa Selçuklu Saray Mutfağı'na özgü kayısılı yahni ve kenevir tatlısı uygulamalı şekilde hazırlandı.
on yedisinde biz İstanbul'da başladık. Ee, yaklaşık on üç ülkeden on üç yabancı misafirimizi ağırlıyoruz Türkiye'de. Temel maksadımız bu on üç yabancı dostumuzu burada ağırlayarak Konya'nın turizm potansiyelini arttırmak ve tanıtmak ve esas önemli olan da, e, Konya mutfağının her bir ayrıntısını anlatmak.
Katılımcılar sadece mutfak kültürünü değil, gittikleri şehirlerin tarihini ve sosyal dokusunu da yakından tanıma fırsatı buluyor. İstanbul'da başlayan programın Konya ayağından sonra rota Gaziantep ve Şanlıurfa olacak. Son duraksa yeniden İstanbul.
Ben öncelikle bir ekmek şefiyim. O yüzden ben ekmek yapmak çok seviyorum. Hem de çok. Etli ekmek benim dik- e, benim dikkatimi çek, çekmek. Program çok iyi ve ince yaptılar. Teşekkür ederiz.
Kültürel keşfi dijital içeriklerine taşıyan katılımcılar, Türk mutfağının dünya çapında tanıtımına da katkı sunuyor.
Also the city center. We've seen the historic site named
Çatalhöyük'ü de ziyaret ettik ve burada medeniyetlerin nasıl başladığını görmek gerçekten tarif edilmez bir deneyim oldu.
It was really a humbling experience to see how it started, and I especially appreciate the relevance of cuisine that was also emphasized there.
Tabii medeniyetin başlangıcı ama bir o kadar da mutfağın ve bir yemek kültürünün de başlangıcıymış Çatalhöyük.
So I'm really enjoying this so far.
Bunu gözlemlemek de çok kıymetliydi.
Uh, also, we managed to try a lot of interesting dishes today, which I'm very grateful for, and I hope to see more uh, in this.
Bütün bu yaşadıklarım beni gerçekten daha fazlası için heyecanlandırıyor. Daha neler öğreneceğimi merakla bekliyorum.